Allah-u Allah-u Ekber! Allah! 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 Mehmet mi? İki tane oğlun oldu! Allah! Allah! Yapıştıkların sandalyesi neresidir? kız vermiyorlar bunları yapışık oldukları için. Vermezler o kızları. Vermezler. Bunlar bu Hanım'ın evine yapışık kardeşler olarak girerler. Yapışık kardeşler olarak çıkarlar. <gülüyor> <gülüyor> ne yapacağız birader? Gerdi'ye de sen de gireceğiz artık. <gülüyor> <gülüyor> ya. bir fidanın, açar. Bunlar ne ayol? Ortadan yapışık menteşe gibi. <laughs> Yürü kız. Karşı cinsle ilk yakın temas. Çok fena aşık oldum. Galiba bende. <laughs> ne yapıyorsunuz Karim'in yanında? Don satıyoruz biz. Ee... Do, Do doncuyuz. Otantik Don'lar. Bileler. Hı. Bizi öldürecekler. Söz veriyorum ula. Öldürmeyeceğim sizi. Süründüreceğim. Hadi baba az daha. Polis. İnan. Hani Ay kimse kıpırdamasın <laughs> ahlak polisi. <B> Yapışıkları <laughs> be. Kurtarınlar şu müziği de. Bundan böyle... ...namuslarıyla çalışacaklar. Allah senden razı olsun dedi abi. Bundan sonra... ...birlikte... gar atacağız. Yapışık Kardeşler... ...30 Ocak'ta sinemalarda. Ayrıl da gel. Nerede kalmış? La ilahe illallah. La ilahe Hocam geliyorum. Eşşallah ve şaka.